Merhaba arkadaşlar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir mısır gevrekli kurabiye yapacağız. Malzemelerimizi başlayalım. Bir, bir paket margarin veya tereyağı, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı pudra şekeri, iki buçuk yemek kaşığı mısır nişastası veya buğday nişastası, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, aldığı kadar da un kullanacağım. Ayrıyetten arkadaşlar çikolata eriteceğim ben. Ee, ya evinizde eğer yoksa çikolata, kahvaltılık sarellelerden de kullanabilirsiniz. Bir kasede mısır gevreği kullanacağım. Kurabiyemizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar üzerine eriteceğim çikolatamı da kırdım. Ee, kaynayan cezvemin üzerine götürerek erimesini bekleyelim. Yağımı ilave ediyorum. Pudra şekerimi de. Yağımdan pudra şekerimi iyice bir ezeceğim arkadaşlar. Birbirine karıştıracağım. Üzerine sıvı yağımı da ilave ediyorum. Nişastamı da ilave ediyorum. Bu kurabiye arkadaşlar fırından alınmış zannedecekler gelen misafirleriniz. Şekerli vanilyayla kabartma tozumu da ilave ediyorum.
Üzerine unumu ilave ediyorum. iki su bardağı un kullandım şimdi arkadaşlar. En son söyleyeceğim ne kadar un kullandığımı. Hamurumuz sert olmayacak arkadaşlar. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Üçüncü su bardağımı da ilave ediyorum. Kamera arkasında yoğurup geliyorum. Arkadaşlar kurabiye hamurum hazır. Kıvamı da böyle. dört su bardağı un kullandım ben. Şekillendirmeye başlayalım. Ceviz büyüklüğünde alıyorum arkadaşlar. Küçük ceviz büyüklüğünde. Büyük yapmıyorum ben. Boyutu böyle. Küçüklüğünü büyüklüğünü kendinize göre de ayarlayabilirsiniz. Hepsini kamera arkasında yapıp geliyorum. Arkadaşlar kurabiyelerim hazır. Benim kurabiye hamurumdan iki tepsi çıktı. yüz yetmiş derecelik fırında pembeleşene pişireceğiz arkadaşlar. Fırınımız önceden ısıtılmış olacak. Fırınıma götürüyorum.
Arkadaşlar kurabiyelerim hazır. Gevrek kurabiyelerim. Altı da üstü de böyle pişti. Fırınınıza göre, benim fırınımda on beş dakikada pişirdim. Fırınınıza göre pişme süresi değişebilir. Çikolatamı bandırıyorum. Çatal yardımı ile gevreğimi de buluyorum arkadaşlar. Servis yapacağım tabağıma ilave ediyorum. İkinci olanı da yapıyorum. Şekli böyle arkadaşlar. Hepsini yapıp geliyorum. Arkadaşlar gevrek kurabiyelerimi yaptım. Buzdolabımda yarım saat diye bekleteceğim arkadaşlar. Çikolataların donmasını bekleyelim. Arkadaşlar gevrek kurabiyelerim hazır. Altı da üstü de böyle arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Deneyecek olan arkadaşlarıma da afiyet olsun. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.